Merhabalar, ben öğretim görevlisi Ayşe Gülnihal Kahraman. Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi, Ardeşen Turizm Fakültesi, Gastronomi ve Mutfak Sanatları bölümünde görev yapmaktayım. Bugün sizlere Uygulamalı Türk Mutfağı kitabı için hazırladığım sıfır atık menünün başlangıç yemeği olan akciğer çorbasını hazırlayacağım. Akciğer genellikle Türkiye'nin dört bir yanında kurban bayramlarında atılan sakatatlardan birisi. Fakat Osmanlı döneminde akciğeri çeşitli yöntemlerle çeşitli yemeklere dahil ederek tüketiyorlarmış. Bir örneği akciğer çorbası da Kitab-ı Tabbahin kitabında geçiyor. on dokuzuncu yüzyılın sonlarına doğru yazılmış bir kitaptır. Malzemelerimi tanıtayım. iki yüz elli gram ayıklanmış, sinirlerinden, damarlarından ayıklanmış, doğranıp yıkanmış kuzu veya koyun akciğer. on beş gram e, maydanoz yaprağı ince ince doğranmış. yüz yirmi gram burnu az doğranmış soğan. dört gram kuru nanemiz var. on gram yağımız var. iki gram kadar tuzumuz var. Ve ön tarafta gördüğünüz limon sirke karışımı da otuz gram. Oranını kendi isteğinize göre belirleyebilirsiniz. iki tane yumurta sarım var. iki gram toz tarçınım var ve dokuz bardak kadar da kaynamış suyum var. Akciğer çorbamız için öncelikle üç su bardağı kadar kaynamış suyun içerisine önceden ayıklayıp doğradığımız iki yüz elli gram akciğerlerimizi ilave ediyoruz. Ee, bir süre yaklaşık on beş dakika kadar kendi suyunu salıp biraz tencerenin içindeki su azalınca da diğer malzemelerini ekleyeceğiz. Gördüğünüz gibi üç su bardağı suyla beraber kaynamaya bıraktığımız ciğerler suyunu çekti. Hafif dibinde azıcık su var tencerenin. Şimdi yemeğin ikinci işlem basamağına geçebiliriz. Ciğerlerimizin üzerine ilave etmek için bir harç hazırlayacağız. Bir nevi sos gibi de düşünebilirsiniz. Öncelikle kızmış tavamızın içerisine ayçiçek yağımızı ilave ediyoruz. Sonra vakit kaybetmeden doğranmış soğanlarımızı ekliyoruz. Kavuruyoruz. Soğanlarım şeffaflaştı. Hemen vakit kaybetmeden maydanozlarımı ilave ediyorum. Bu noktada çok fazla öldürmek istemiyorum. Hemen yine kuru nanemi ilave ediyorum ve hızlıca ateşten uzaklaştırarak karıştırmaya devam ediyorum.
Çorbanın içerisinde çorbanın suyuyla beraber pişeceği için bu kadar kavurmak yeterli olacaktır. Nanenin kokusu çıktı. Evet, hazırladığımız harcı, e, daha önceden kaynatmış olduğumuz ciğerimizin içerisine ilave ediyoruz. İyice sıyıralım. Madem konumuz sıfır atık, e, tencerelerimizde, tavalarımızda da atık üretmeyelim. Karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra da tarifimizde bulunan dokuz su bardağının üçünü ciğeri haşlamak için kullanmıştık. Geriye kalan altı su bardağı suyumuzu sıcak bir şekilde çorba tenceremin içerisine ekliyorum. Yaklaşık yarım saat kadar da bu şekilde pişecek. Çorbamız yarım saat kadar daha kaynadı. Şimdi terbiyesini yapacağım. iki yumurta sarısına limon suyu sirke karışımımı ilave ediyorum. Bir miktar tuz ilave ediyorum. İyice karıştırdıktan sonra kısık ateşte kontrollü bir şekilde koyulaşasıya kadar pişireceğim. Evet, çorbamın terbiyesini kontrollü ısıda, e, sos tenceremi yukarı kaldırarak kıvamına dikkat ederek ısıtmaya başlıyorum. Yumurtaların aniden pişmesini istemiyorum. Eğer, e, kendinize güvenemezseniz benmari usulü de bu şekilde bu sosu koyulaştırabilirsiniz. Koyulaşasıya kadar hızlı hızlı karıştırma işlemime devam edeceğim. Bu noktada çok hızlı olmanız gerekiyor. Özellikle tencerenin kenarlarını da sıyırmanız gerekiyor. Çünkü o taraflarda yumurta pişip yapışabilir. Bu da terbiyenizin pürüzsüz olmamasına sebep olabilir. Terbiyemiz koyulaştı. Şöyle çektiğimiz zaman sos kıvamını görüyoruz. Şimdi kapatıyorum ocağımın altını. Şimdi hazırladığım terbiyeye çorbamın suyundan ilave ediyorum. Biliyorsunuz çorbada hemen yumurtaların kesilmemesi için genellikle terbiye işlemi çorbadaki sıcak suyun alınıp terbiyeyle özdeşleştirilip ondan sonrasında çorbaya ilave edilmesiyle yapılır. Bu şekilde daha pürüzsüz bir kıvam elde edersiniz. Çorbamızı ateşten indirdik artık. Hazırladığımız terbiyeyi hızlı hızlı karıştırarak ilave ediyoruz.
Çorbamız hazır. Çorbamızın terbiyesini ilave ettikten sonra beş dakika dinlendirdik. Sonra daha fazla bekletmeden servisimize hazırlıyoruz. Üzerine tarçın ilave ediyoruz istediğimiz kadar. Afiyet olsun.